Kayda mısın? Evet. Hocam. Gaziantep'te Nurdağı'nda Yavuz Selim Mahallesi'nde bir mucize yaşanıyor. Şu an deprem üzerinden 120 saat içerisindeyiz ve önce bir çocuk, şimdi de anneleri.
İçeride bayan yoktu diye bir bayan olarak içeri girip bir sarılmak istedik. Çocukların sağlık durumu çok iyi. Bilinçleri de açık. Elif kızımız görür görmez abla saçma at kuyruğu bağlar mısın diyecek kadar iyiydi. Daha sonra ilaç vermişlerdi böyle şekerli, hani biraz kendilerini iyi hissetsinler diye. Çok beğenmiş tadını. Ben bunu diyor eve 10 koli götürebilir miyim diyor. O kadar acıkmıştı. Sadece açlık sıkıntısı var. Öte taraftan Elif'in söylediği şey bana Tweety'li çanta alır mısın? <laughs> Böyle bir şey yaşadı ikimiz arasında. Daha sonra teyzesiyle buluşturduk. Teyzesini de görür görmez bilinci o kadar açıktı ki kuzenini sordu. Yusuf nasıl dedi ve teyzesine dediği şey biz annem oradan çıkana kadar sizin evde kalabilir miyiz?